Rusya, Ukrayna üzerinden masum insanların ölümünü izliyoruz iki aydır ve haberleri izledikçe de meseleye duyarsızlaşıyoruz. Bir tek masumca savaşa hayır diyebiliyoruz. Elimizden başka bir şey de gelmez zaten. Ama dünyada kendini önemli zanneden devletler ve liderler aklınıza gelebilecek her türlü kötülüğü deniyorlar. Misal Ukrayna dedik. Viktor Yushchenko biliyorsun turuncu devriminin kahramanı kabul ediliyor. Adamı iki bin dört yılında dioksin maddesiyle zehirlediler. Gerçi olayın üzerinde hala bir sır perdesi var ama Yushchenko Ukrayna güvenlik yetkilileriyle bir akşam yemeği yiyor. Birkaç hafta sonra öğreniyor ki zehirlenmiş. Yüzü gözü mahvoldu adamın. Sonra yine de devlet başkanlığı koltuğuna oturdu ama oralardan bak savaşa kadar geldi süreç. Oralarda çok oluyor bu zehirlenmeler falan. Alexander Litvinenko diye bir adam vardı. Rusya'nın eski Federal Güvenlik Servisinden bu adam. Sürekli konuşup bizim şefler suikast yaptı falan deyince mecburen Londra'ya kaçmıştı. Orada da tabii rahat durmadı. Putin karşıtı iki kitap yazdı. Sonra ne hikmetse hastalandı, öldü. Sonra ortaya çıktı ki polonyum iki yüz on mu ne öyle bir elementten kaynaklanan radyasyon sendromuna tutulmuş. Yani kısaca zehirlenmiş. Gerçi Litvinenko ölüm yatağında Putin'i katil olarak gösterdi ama bir irtibatta sağlanamadı olaylar arasında. Yani bir yandan masum insanların çaresizliğini görüyoruz ama bir yandan da koca koca adamlar Kurtlar Vadisi çekiyorlar ve üzerinden zaman geçince okuyup öğrenebiliyoruz bunları, haberler vermiyor. Dön geçmişe mesela Stalin. Ee, yine Ukrayna ile papaz olduğu bir sırada Ukrayna liderine suikast düzenletiyor. Hem de çikolatayla, biliyor musunuz? Gazeteci Musa Kesler derledi, onu oradan okudum. Şimdi sizinle paylaşayım da şaşırın olana bitene. Güzel insanlar, Ruslarla Ukraynalıların çatışmasının suikastler ve özel operasyonlarla dolu bir mazisi var. Stalin döneminin istihbarat şeflerinden bir tanesi Sudoplatov böyle hayatını kaleme alıyor, tamam mı, kitapta. Ukraynalı milliyetçi lider varmış Konovalets. Onu çikolata kutusuna gizlenmiş bombayla nasıl öldürdüğünü anlatıyor. Nasıl mevzu bakın. Rus Çarlığı yıkıldı ya Bolşevik devrimiyle. İç savaş başlıyor sonrasında. Ee, Ukraynalı milliyetçiler de bağımsızlık peşinde. Bugünkü gibi yorumlanabilir belki. O zaman da Almanlarla temas ediyorlar çünkü. O zamanki liderleri de güçlü falan. Ve Rusya da istemiyor bunlar olsun. Sovyet istihbaratı hemen takılıyor Ukraynalı lider Konovalets'in peşine, tamam mı? İçlerine ajan sokuyorlar. Emri veren bizzat Stalin'in kendisi. Adam durumu kitap çıkarıp bizzat yazmış ya, bir istikbaratçının anıları diye. Diyor ki orada sekiz aylık bir eğitimden geçtim, öyle hazırlandım diyor. Bana da oradan Lebed diye bir arkadaş yardımcı oldu. Millet onu bak Ukrayna milliyetçilerinin başı sanıyordu. Oysa on üç senedir Sovyet istihbaratına çalışıyordu bu adam. Bak buralara dikkat edin. O yüzden diyorum haberlerde ne izliyoruz ki biz diye. Bu adam da Lebed'in yeğeni rolüne giriyor. Duran Emmi'nin yanındaki Polat gibi. Stalin öyle emretmiş çünkü. Demiş ki bak bakalım bu Ukrayna'nın başındaki Konovalets'in böyle şahsi zaafları neler, ne yer, ne içer. Bir de bakıyor ki çikolataya çok düşkün bu adam. Nereye gitse bir kutu çikolatası hep yanında. Kahvenin yanında iyi gider diye. Stalin diyor ki tamam gereğini buradan yapın o zaman. Abi bak teknik büroya diyorlar ki bir bomba hazırlayın hemen ve çikolata süsü verin. Kutunun kapağını falan Ukrayna motifleriyle süslüyorlar mı? Bir güzel ayarlıyorlar her şeyi. Bombayı masanın üstüne bir yere koyarsa, yani dikey koyarsın yani çantaya. Oradan çıkarınca ne olacak? Yatay konuma geçecek değil mi? Ha, o anda kronometre çalışmaya başlıyor. otuz dakika abi. Yarım saat sonra patlayacak yani. Adam alıyor ceketinin iç cebine, ah böyle diklemesine koyuyor. Gidiyor Ukraynalı liderin yanına. Rotterdam'da oluyor mevzu bu arada. Saat on iki on kala. Kısa muhabbet döndürüyorlar. Sonra işte aman efendim çok sevdiğinizi biliyorum hesabı yapıp çıkarıyor çikolatayı koyuyor masaya. Akşam yemeğinde görüşürüz deyip restorandan atıyor kendini suikastçı. Sonra da çıkarken bir dükkana giriyor oradan, böyle bir şapka alıyor kendine. Bir de yağmurluk. Tren istasyonuna giriyor Paris'e, oradan Barcelona'ya geçecek. Tabii süre dolunca da bir ses bam diye ve gazetelerde manşet. Ukrayna milliyetçilerinin lideri sokak ortasında havaya uçtu. Ya bu suikasti yapan adam da dedim ya Sudoplatov, yani e, aslında Ukrayna doğumlu biliyor musunuz? yirmili yaşlarında giriyor Sovyet istihbaratına, hızla yükseliyor. Ukraynalı ama bakın ilk görevi Ukrayna milliyetçilerine suikast yapmak oluyor. Sonra Troçki suikastini de planlayan bu diyorlar. O da bilir misiniz bilmem yani. Ekim devriminde Lenin'le birlikte Sovyetlerin önderleri arasında yer almış. İç savaş sırasında savaş konseri olarak Kızıl Ordusu'nu kurmuş falan. Stalin hiç sevmiyormuş bunu. En has adamı da bu ya Sudoplatov. Planı buna yaptırmış. O da, hadi onu da anlatayım. O da nasıl öldürülüyor? İspanyol komünist bir adamla sohbet ediyor Troçki kendi çalışma odasında. Ama adam aslında Rus ajanı yine. Nasıl yanaşmış buna dersen, bu İspanyol komünist yersen adı Jackson. Troçki'nin eski sekreterlerinden ve güvendiği kişilerden biri varmış, Silvia Angelov diye, onunla nişanlı. Yoksa o kadar polis, efendim özel güvenlik, ev desen kale gibi imkanı yok, giremezsin yani. Olay günü de İçeriye girince Silvia ile burada buluşacağız demiş. Birlikte New York'a gideceğiz. Veda ziyaretine geldik demiş. Muhabbeti de öyle başlatıyor abi orada. Diyor ki efendim son makalemi gördünüz mü? Bir bakın ne olur aman efendim falan diye teklif ediyor. Geçiyorlar Troçki'nin çalışma odasına. Sonra da zaten iki üç dakika içinde böyle olanlar olmuş. Yazıya böyle göz gezdirirken Troçki, Herifçioğlu trench coat var üstünde. Onun arasından buz baltasını bir çıkarıyor abi. Bismillah böyle başına bir vuruyor. Tam ikiyi vuracak. İkinci indirmesine fırsat bırakmadan yerinden sıçrayıp böyle olanca gücüyle Jackson'ın bileğini tutuyor önce. Sendeliyor adam tabii, beklemediği bir şey yani, bu hamleyi bekler misin? Kaçıyorlar yan odaya. Bir yandan çığlığı da basıyor tabii Troçki. Yardım edin, yardım edin diye eşi, muhafızlar falan doluşuyorlar odaya. Dışarıdaki polisler de geliyor. Suikastçıya böyle silahın dipçiyle abi yapıştırıyorlar birkaç kere. Sonra ikisi de hastaneye kaldırılıyor. Ama Troçki'nin beyin zarı fena olmuş. Öyle kötü zedelenmiş ki yirmi beş saat sonra sizlere ömür. Ki o baltayı da hala sergiliyorlar diye biliyorum, buz baltasını. Ya güzel insanlar, dünyada gözümüzün önünde bugün yine bir sürü şey oluyor. Bize sunulan kadarınca bir şeyler atıp tutuyoruz hepimiz. Ama baksanıza şu hazırlıklara, planlara ki uzun yıllara dayalı o iş. O coğrafyanın sistemine dair böyle zerre bilgisi olmayanlar da ekranlarda atıp tutuyor. En basiti o da. İşte bugün Rusya-Ukrayna meselesi nedir? Neler oluyor ya da daha neler olacak? Haberlerde görme şansımız yok. Bekleyeceğiz ki seneler sonra filmi yapılsın ya da biri yine bir kitap yazsın da haberimiz olsun. En iyisini bak bakma sen, yine biz yapıyoruz valla. Safız mafız ama tarafımız, niyetimiz güzel en azından. Savaşa hayır ve kahrolsun zulmün her türlüsü.